Öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben tüm videolardan Paşa. Bugün sizlere Twitter takipçi arttırma hilesini göstereceğim. Arkadaşlar bu benim ikinci videom bu. Şu benim retweet ve favori arttırma hilesiydi. Onu daha YouTube'a atmadım, atacağım. Şimdi arkadaşlar Twitter takipçi arttırma hilesi güzel bir hiledir. Arkadaşlarınızı şaşırtabilecek kadar hiledir. Şimdi arkadaşlar Google'a gelip Twitter hesabımıza gelelim. Benim gördüğümüz gibi 43 takipçilerim var. Bir favori ve de 23 kişiyi takip ediyorum ve 3 tane tweetim var gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar sitemiz takips.com. Ben linkini aşağıda veririm. Buna gelip Twitter ile giriş yap butonuna tıklıyoruz. Ve uygulamaya izin veriyoruz. Senin adına tweet göndermek. Onu arkadaşlar silersiniz siz. Bunu kapatın. Şimdi arkadaşlar benim 65 kredim var ve 43 tane de takipçim var. Şimdi arkadaşlar takipçi kazanma butonuna, kazanmaya başla butonuna tıklıyoruz ve şöyle bir dolum işareti geliyor. Birazcık bekleyelim. Sonra gelelim. Yenileyelim sayfamızı. Gördüğünüz gibi 58 oldu. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Bir daha takipçi kazanma diyoruz. Birazcık bekliyoruz. Gördüğünüz bakalım. Bir daha 58. Gördüğünüz gibi 73 oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle böyle takips.com'du unutmayın. Bu çok güzel bir sitedir. Ben bunun linkini sonra veririm arkadaşlar. Çünkü videoya atmıyorum. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Abone olun. Görüşmek üzere.